Baylar hoş geldiniz. Bugün yılın ilk günü ve bugünkü konumuz disiplinin ne olduğunu anlamak ve hayatımızı daha etkili bir hale getirecek bir disiplin sistemi kurmak. Disiplin dediğimiz şey sıkça yanlış anlaşılan ama bir o kadar hayati olan bir beceridir. Bir erkeğin maskülen dönüşümünde disiplinin rolü tartışılmaz. Bu bir yetenek değil, geliştirilebilecek bir alışkanlıktır. Bugün size kendi deneyimlerimden çıkarttığım derslerle disiplininizi nasıl yapılandırabileceğinizi anlatacağım. Bu yolculuk kolay değil ama sonu kesinlikle bunu değecek. Bölüm bir. Disiplin neden önemlidir? Disiplin istemediğiniz zaman bile gerekeni yapabilme yeteneğidir. Motivasyon gelip gidebilir ama disiplin sizi hedeflerinize bağlı tutar. Bir örnekle başlayalım. Diyelim ki sabah kalkmakta zorlanıyorsunuz. Alarmı ertelemek hepimiz için bir cazibedir. Ama bu basit görünen seçim uzun vadede hedeflerinize olan uzaklığınızı belirler. Disiplinli bir kişi kalkmak istemediği bir sabah bile alarmı kapatır ve yataktan çıkar. Bu konuda ben de çok zorluk çekiyorum son zamanlarda, uyku düzenim bozuldu ve bununla ilgili kendi sistemimi ve düzenimi kurmak için çabalıyorum. Benim için bu anlayışın en önemli dönüm noktalarından biri hayatımın kontrolünün bende olmadığını fark ettiğim bir dönemde geldi. Her şeyi rastgele yaşıyor, şansın hayatımı yönetmesine izin veriyordum. Ama artık bir sabah bu böyle devam etmez. Ya böyle gidemez dedim ve disiplin olmadan hayatta asla istediklerimi elde edemeyeceğimi de anladım. Disiplin neden bu kadar önemli? Kontrol ve netlik getirir. Disiplin hayatınızdaki karmaşayı temizler, size bir rota çizer. Özgünlük ve saygı kazandırır. Kendinize verdiğiniz sözleri tutmak hem öz saygınızı hem de başkalarının size duyduğu saygıyı arttırır ve hedeflerinizi gerçekleştirir. Disiplin, başarıya giden otoyoldur. Hedeflerinize ulaşmak için her gün bir adım atmanızı sağlar. İkinci bölüm, disiplin sistemi kurmanın adımları. Burada toplam beş adımımız var. Disiplinli bir hayatın temelini oluşturarak sisteminizi nasıl kurarsınız? Bu adımları izlerseniz kendi sisteminizi oluşturabilir ve düzenli olarak uygulayabilirsiniz. beş adımdan birincisi hedef belirleme. Her şey hedefle başlar. Baylar, hedefiniz ne kadar net olursa disiplininiz de o kadar çelik gibi sağlam olur. Hedef belirlerken SMART prensibini kullanabilirsiniz. Yani net ve açık hedefler belirlemek, ölçülebilir hedefler koymak, ulaşılabilir hedefler seçmek, hayatınızın geneline uygun olması ve time bound denen belirli bir zaman yayılı hedefler. Örnek olarak formda olmak istiyorum yerine altı ayda on kilo vermek istiyorum gibi net ve ölçülebilir bir hedef belirleyin. İkinci adım mikro alışkanlıklar oluşturmak. Disiplin küçük adımlarla gelişir. Hedefinize doğru ilerlemek için küçük ama sürekli adımlar atın. Sabah altıda kalkmak istiyorsanız ilk hafta alarmını on beş dakika erkene kurarak başlayabilirsiniz.
Üçüncü adım ise takip ve çıktı. Ne yaptığınızı gözlemlemek motivasyonunuzu canlı tutar. Bunun için bir defter tutabilir veya dijital bir uygulama kullanabilirsiniz. Her gün tamamladığınız maddeleri işaretleyin. Çıktıları gördükçe, sonuçları gördükçe disiplininizin güçlendiğini hissedeceksiniz. Dördüncü adım, kendine söz ver ve taahhüt et. Kendi kendinize verdiğiniz sözler, başkalarına verdiğiniz sözlerden daha önemlidir. Taahhütlerinizi yerine getirmek kendinize olan saygınızı arttırır. Örnek olarak bu hafta boyunca sabah rutinimle sağlıklı kalacağım diye başlayabilirsiniz. Beşinci ve son maddemiz, son adımımız hatalardan öğrenmek. Kimse mükemmel değildir. Hatalarınızı birer öğrenme fırsatı olarak görün. Her hata bir sonraki adımda daha iyi olmanız için bir derstir. Ve şunu da unutmayın. Başarı düşmek değil, başarı tekrar ayağa kalkabilmektir. Üçüncü bölüm, disiplinli olmanın getirileri. Disiplin hayatınıza şu faydaları sağlar. Burada dört tane fayda sayacağım size. Birincisi kontrol ve netlik. Her şey daha organize ve kontrol altında hissedilir. Kendinizi kaostan kurtarırsınız. İki. Özgüven. Disiplin kendinize olan inancınızı arttırır. Çünkü kendinizle yaptığınız anlaşmaya sadık kalırsınız. Üç. Daha fazla başarı. Disiplin hedeflerinize doğru istikrarlı bir yol oluşturur. Dördüncü ve son maddemiz duygusal dayanıklılık. Hayatın zorluklarına karşı daha dayanıklı bir hale gelirsiniz. Baylar, bugün disiplinin neden önemli olduğunu ve kendi sisteminizi adım adım nasıl kurabileceğinizi konuştuk. Unutmayın, disiplin bir alışkanlıktır ve her gün geliştirilebilir. Şu soruyu kendinize sorun. Bugün disiplinimi bir adım daha ileri taşımak için ne yapabilirim? Ve bu sorunun cevabı aslında her şeyin çözümü olacaktır.